Türkiye bugün yaşananlara bakınca, Türkiye'nin yaşamış olduğu, dünyanın yaşamış olduğu olaylara bakınca, en son Afganistan'da yaşadıklarımıza bakınca bizi biz yapan, belki Anadolu'da bir arada yaşamamızı sağlayan birkaç değerin altını çizmek ve onların kıymetini bilmek gerektiğine inanıyorum. Bunlardan birisi bugün Afganistan'da yaşananlar tüm dünyaya gösterdi ki ve Türkiye'ye gösterdi ki bizim sıkıca bu ülkenin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün değerlerine hep beraber sıkı sıkı sarılmamız gerekiyor. Atatürk'ün yolunda ilerlememiz gerekiyor. Bu yol nedir diyecek olursanız, bakın bizi biz yapan değerler var dedik. Bu yol çağdaşlık yolu, bu yol cumhuriyet, bu yol laiklik, bu yol insan hakları, bu yol kadın erkek eşitliği. Bugün bizi diğer farklı Müslüman ülkelerden farklı kılan özelliklerimizden birkaçı bunlar. Bir diğeri bilim, bir diğeri kitap, bir diğeri düşünme özgürlüğü. Değerli arkadaşlar, bakın hala Türkiye Müslüman coğrafyasında farklı bir ülke ise her şeye rağmen bunu bizi farklı yapan birkaç değere borçluyuz. Bunlardan birisi Anadolu topraklarında yetişen değerler. 13. yüzyılda, 14. yüzyılda dünya birbirini keserken bu topraklara barış ve kardeşlik tohumları ekenler. Hiç uzakta aramaya gerek yok rehberi. Hiç uzakta aramaya gerek yok yeni öğretileri. Yıllar, yüzyıllar önce bu topraklarda bu öğretiler ekilmiş. Bakın, dünyaya bakın, Türkiye'ye bakın. 13. yüzyıl. Diyor ki, ne olursan ol, yine de gel diyen Hazreti Mevlana'ları bu topraklar yetiştirmiş. Dünya birbirini kırarken bir elinde ceylanı, bir elinde aslanı barış içerisinde yaşatan Hacı Bektaş-ı Velileri bu topraklar Anadolu yetiştirmiş. 72 millet birdir diyen Yunus Emre bu topraklarda yetişmiş. Pir Sultan bu topraklarda yetişmiş. Yarın yanağından gayrı her şeyde her yerde hep beraber diyen Şeyh Bedrettinler bu topraklarda yetişmiş. Ahmet Yeseviler bu topraklarda yetişmiş. O nedenle bizim yakınlık duyacağımız ya da aynıyız diyeceğimiz birisi varsa bu topraklarda yetişmiş insanlardır. Taliban değildir, Selefiler hiç değildir. Yine değerli arkadaşlar, bakın yine Müslüman ülkelere bir bakın, bir de Türkiye'ye bakın. Türkiye, düşünün Müslüman ülkeleri, başlayalım Bangladeş'i, Pakistan'ı, Irak'ı, İran'ı, Suudi Arabistan'ı, Libya'sı, Tunus'u, Sudan'ı, Katar'ı bir bakın, Suriye'ye bir bakın. Bunların hepsinin ortak özelliği, hepsinde kan var, gözyaşı var.
Acaba Türkiye niye farklı? Türkiye'nin bir özelliği var ki diğer ülkelerde olmayan bir özellik. O ne? Türkiye laik, demokratik bir cumhuriyet. Bugün eğer Türkiye diğer ülkeler gibi ya da Afganistan'daki gibi 15 yaşından büyük kızlarımız ganimet diye Taliban militanlarına ikram edilmiyorsa ya da Suriye'de kafesler içerisinde 11-12 yaşındaki kızlarımız köle pazarında satılmıyorsa, insanlar mezhebinden dolayı kesilmiyorsa ortadan ikiye ya da ciğerleri sökülüp yenilmiyorsa, bunu laikliğimize borçluyuz, demokrasimize borçluyuz, cumhuriyetimize borçluyuz. Bunu hiç kuşkusuz Türkiye bugün kadının araba kullanıp kullanması tartışılmıyorsa, kadınlar müzik söylesin mi, yasaklansın mı diye tartışılmıyorsa, kadın resimlerinin üzeri boyanmıyorsa, radyo yasaklanmıyorsa, kadın erkek eşitse, bunu bu toprakların yetiştirmiş olduğu en büyük devrimci Mustafa Kemal Atatürk'e borçluyuz. O nedenle biz değerlerimizi bilmeliyiz, kıymet bilmeliyiz. Bakın bugün burada çok kıymetli değerler var. Belediye başkanlarımız var, sanatçılarımız var. Bu topraklar Aşık Veysel'i yetiştirmiş, Fazıl Sayıs'ı yetiştirmiş. Şimdi oğlu burada Aşık Nesimileri yetiştirmiş. O nedenle Anadolu'nun kıymetini bilmek lazım. Bu toprakların kıymetini bilmek lazım. Ve sıkı sıkıya parlamenter demokrasiye, cumhuriyete, hiç kuşkusuz en önemlisi laikliğimize sahip çıkmamız lazım. Laikliğimizi gözümüz gibi korumamız lazım. Bilelim ki laiklik nedir? Laiklik hava kadar, su kadar önemlidir. Bugün yaşananlara bakınca laikliğin bir kez daha kıymetini bilmemiz lazım. Bu topraklarda yaşayan herkes bu değerlere sahip çıkmak lazım. Bize düşen görev de hem Anadolu'da yetişmiş insanların ekmiş olduğu tohumlara su vermek, hem de bu topraklarda dünyada örneği olmayan, dünyada eşi benzeri olmayan emperyalizme meydan okuyan bu ülkeye çağdaşlığı getiren Mustafa Kemal Atatürk'ün değerlerine sahip çıkmak. Ben tekrar başta belediye başkanımızı, festival heyetini ve burada bizi dinleyen bütün kardeşlerimizi, canlarımızı içten saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hepiniz sağ olun, var olun.